Merhaba, hiç düşündünüz mü elinizde avucunuzda gerçekten hiçbir şey kalmadığında ne kadarını verebilirsiniz? Şimdi anlatacağım hikaye işte tam da bu soruyu soruyor. Cömertlik ve fedakarlık üzerine bildiğimiz her şeyi belki de yeniden düşünmemizi sağlayacak unutulmaz bir misafirin hikayesi bu. O zaman gelin en temel soruyla başlayalım. Sizce ama gerçekten gerçek cömertlik nedir? Yani aklımıza ilk gelen cevaplar var tabii ama birazdan dinleyeceğiniz olay bu soruya öyle bir karşılık veriyor ki bildiğimizi sandığımız her şeyin çok ötesine geçiyor. Evet, hikayemizin ilk bölümü, Muhtaç bir Misafir. Şimdi gözünüzde canlandırın. Herkesin kıtlık çektiği, yiyeceğin neredeyse hiç bulunmadığı çok zorlu bir dönemdeyiz. İşte tam da böyle bir zamanda bir kapıya çaresiz bir adam dayanıyor. Halinden belli, bu onun son umudu.
Kapıdaki adamın hali gerçekten içler acısı. Açlıktan bir tap düşmüş, ayakta duracak hali yok. Yani yüzünden okunuyor günlerdir ağzına bir lokma koymadığı. Bu artık sadece bir yardım edin çağrısı değil, resmen bir hayatta kalma çığlığı.
Peygamber misafiri bu halde görür görmez tabii ki hemen harekete geçiyor. Sonuçta liderlik bu, sorumluluk almayı gerektirir. İlk iş hemen bir haberci yolluyor kendi evine, ilk eşinin yanına, yiyecek bir şeyler var mı diye sorduruyor. Ama gelen cevap, kıtlığın ne kadar derin olduğunu tek bir cümleyle özetliyor aslında. Yanımızda sudan başka hiçbir şey yok. Düşünün, toplumun liderinin evinden bahsediyoruz ve o akşam misafire sunulabilecek tek şey su. Ama tabii ki pes etmiyor. Hemen diğer eşinin evini deniyor, sonra bir diğerine, hepsine haber yolluyor. Belki birinde bir parça ekmek, birkaç tane hurma kalmıştır umuduyla arayışını sürdürüyor. Ama sonuç değişmiyor. Her kapıdan ama her kapıdan aynı yürek burkan cevap geliyor. Sudan başka bir şey yok. Artık anlaşılıyor ki bu kişisel bir yoksulluk durumu değil. Bu, bütün toplumu sarmış acı bir kıtlık gerçeği. İkinci bölüm, bir ev sahibi aranıyor. Kendi evlerinde bir çözüm bulamayınca, peygamber mecburen yüzünü bu kez topluluğuna, yanındakilere dönüyor. Çünkü anlıyor ki bu sorun artık tek bir kişinin çözebileceği bir şey değil. Bu hepimizin sorumluluğu. Ve işte o an çok önemli bir şey yapıyor. Sıradan bir yardım çağrısını manevi bir davete dönüştürüyor. Topluluğuna dönüp aynen şöyle diyor. Bu gece bu adamı kim misafir ederse Allah ona rahmet etsin.
Bu sözlerin ardından odaya bir anlığına bir sessizlik çöküyor. Ama hani yanlış anlaşılmasın, bu kimse istemiyor sessizliği değil, bu bir çaresizlik sessizliği. Çünkü oradaki herkes hemen hemen aynı durumda. Verecek bir şeyleri yok. Ve işte tam o derin sessizliğin ortasında bir ses yükseliyor. Ensardan, yani Medineli Müslümanlardan bir adam ayağa kalkıyor. Belki de evinde zerre bir şey olmadığını bile bile o devasa sorumluluğun altına giriyor ve diyor ki, ben misafir ederim.
Gelelim üçüncü bölüme. Karanlıktaki sır. Şimdi hikayenin tam da kalbinin attığı yere, o cesur adamın evine gidiyoruz. Bizi orada ne bekliyor biliyor musunuz? İmkansız bir seçim ve karanlıkta işlenecek inanılmaz bir fedakarlık. Eve varıyorlar. Adam belki de içinde küçücük bir umutla karısına o en kritik soruyu soruyor. Misafirimiz için evde yiyecek bir şeyimiz var mı? Ve işte o anda ailenin içinde bulunduğu acı gerçekle yüzleşiyoruz. Karşımızdaki ikilem gerçekten yürek parçalayıcı. Bakın, bir tarafta yemeğe muhtaç, aç bir misafir ve ev sahibi olarak sorumlulukları var. Diğer tarafta ise evdeki tek yiyecek kendi öz çocuklarının o günkü yemeği. Sadece o küçücük porsiyon, başka hiçbir şey yok. Bu nasıl bir seçimdir? Gerçekten imkansız. Bu imkansız seçimin ortasında karı koca oturup konuşuyor ve kimsenin onurunu kırmayacak, misafiri de mahcup etmeyecek adeta dahiyane bir plan kuruyorlar. Plan şu: Önce çocukları o akşam yemeklerini yemeden bir şekilde uyutacaklar, sonra o tek porsiyon yemeği misafirin önüne getirecekler. Ve en can alıcı nokta, ev sahibi sanki lambayı düzeltiyormuş gibi yapacak ama aslında söndürecek. Ve hepsi karanlıkta oturup ev sahipleri yiyormuş gibi yapacaklar ki misafir rahatça yemeğini yesin. Ve planı harfiyen uyguluyorlar. O zifiri karanlık odada misafir karnını doyuruyor, ev sahibi aile ise onlar da aç bir şekilde sadece misafirin yeme seslerini dinleyerek ona eşlik ediyorlar. Yiyormuş gibi yapıyorlar. Bu gerçekten de karanlıkta gizlenmiş, inanılmaz derin bir fedakarlık anı.
Dördüncü bölümümüz, Semavi bir vahiy. Ertesi sabah oluyor ve o gece karanlıkta kalan, kimsenin bilmediği sanılan o fedakarlığın sonuçları hiç de beklenmedik bir şekilde ortaya çıkmak üzere. Sabah olunca o ev sahibi, yani ensari adam, gece yaşananların karısıyla kendi arasında bir sır olarak kalacağından emin bir şekilde sanki hiçbir şey olmamış gibi peygamberin yanına gidiyor. Hani yaptığı fedakarlıktan dolayı en ufak bir beklentisi, bir aferin bekleme durumu yok.
Ama orada hayatının sürpriziyle karşılaşıyor. Peygamber onu görür görmez gülümsüyor ve o gece karanlıkta gizlendiğini sandığı sırrı tek bir cümleyle ortaya döküyor. Allah, dün gece misafirinize yaptığınız o şey karşısında hayrete düştü. Yani o gizli fedakarlık, o kimse görmedi sandıkları eylem aslında en tepeden, en iyi gören tarafından görülmüştü. İşte bu inanılmaz hikayenin bize öğrettiği, mükemmel bir şekilde örneğini sunduğu kavramın adı İsar. İsar sadece fedakarlık demek değil, ondan daha fazlası. Tam da en çok sizin ihtiyacınız varken, o şeye en muhtaç sizken, başkasının ihtiyacını kendinizinkinin önüne koyma erdemi demek.
Ve bu unutulmaz hikaye bizi işte bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Vermek hangi noktada fedakarlığa dönüşür? Ya da şöyle soralım, bizim fedakarlık dediğimiz şey nerede başlar? Bu sorunun cevabı belki de hepimizin kendi içinde, kendi vicdanında saklıdır. Üzerine düşünmeye gerçekten de değer.